İnsan asıl aşık olunca yaşamaya başlarmış. Aşkı yaşadıkça da hırslanır, umutlanır. Bu duyguları tattın mı sen? Sen hiç aşık oldun mu? Cık, olmamışsın. Aşk öyle bir duygudur ki hep zirvede olmak istersin. En saf olanı, en yalın haliyle yaşamak istersin. Ve bir gün önüne bir engel koyarlarsa eğer, işte o an delirirsin. Gözün hiçbir şey görmez. Aşkın uğruna inançlarından bile vazgeçer. Tak diye can alırsın. Sonra bir daha, bir daha, bir daha. Zavallı Alexander. Benim buraya yalnız geldiğime inanacak kadar aptal, tetiği hemen çekemeyecek kadar beceriksiz bir ödleksin.